Araç.
Araba.
Beyler solumuzda biri var ha.
155'te açık var. 155'te açıktalar. Koşuyorlar. Alan dışı. Düştü biri.
Düştü bir.
Araç.
Araba.
Beyler solumuzda biri var ha.
Oğlum var ya beni...
Adam geldi.
Adam beni var ya milimle geçti yani. Motor.
Soldan motor.
Arkamız geliyor, arkamız.
Ses yaptı.
Arkada. Vurdum.
Oy oy. Çözmüş oğlum bu oyunu ya.
Ne diyorsun ya?
Biri düştü.
Gördüm diğerini de.
Ah bana vuruyor.
Vurdum, biri öldü. Direkt öldü.
Turuncuya biri koştu.
Vurdum, düştü düştü. Düştü. Hadi bakayım, hadi bakayım. Son alan.
Gördüm.
Taşın arkası.
AVM var onda.
Görünmeye başlıyor.
Alan görünecek.
Kafasına vurdum, kafasına vurdum. Kafasına vurdum onun, canı yok.
Alan vuracak. Alan vuracak. Çıkacak.
Alan vuracak.
Alan vuracak. Çıkacak o. Çıkacak. Hiç acele etmeyin. Ha, bravo.
Bravo. Hadi bakayım.
<laughs>
Eee.
<laughs> Hadi bakayım.